Yani artık olay ekonomi değil bu saatten sonra. Ekonomide olmaz. Yani siyasi ve politika o kadar ekonominin önüne geçti ki. Yani biz ekonomik olarak bu saatten sonra değerlendiremeyiz. Yani artık bu işler beni aşan işler. Yani buradan sonra devam etmek istemiyor ya. Ben buradan sonra devam etmek istemiyorum. Niye? Çünkü gerçekten bilinçli şekilde arttırılmış bir dolar mevzudayız. Yani sen her çıkıp konuştuğunda, sen her faiz dediğinde oynayacak. Aslında Merkez Bankası kararı demek bana zul geliyor. Çünkü Merkez Bankası'nın kararı değil bu. Sarayın faiz kararı. Saray faiz, yani oradaki profesör titirli arkadaşların kendi fikirleri olmayacağı aşikar. Bu işler öyle gazetede köşe yazmakla olsaydı, yani gidip köşe yazan adamı Merkez Bankası'nın başına getir. Türkiye bugüne kadar en ağır hasar vermiş, en ağır hasar vermiş o gazetedir. Daha çok hasar veren yok. Çünkü milyarlarca değil, yüz milyarlarca dolara mal oldu. Ve bu Yeni Şafak gazetesi, çünkü bu operasyonu kimin adına yaptınız? Naci Ağbal'ı görevden aldılar. Dolar Şubat ayının yirmi birinde yedi liraydı. Bugün on dört lira. yüzde yüz arttı. Şimdi amaç neydi? Biraz işte sekiz buçuklarda falan oyalandı. Faizleri düşürmek. Şimdi iki tane toplantı var. Bir, Merkez Bankası kapalı toplantı yapmaz. Şirketler kapalı toplantı yapabilir. Çünkü şirket sırları vardır. Yatırımcılara bazı açıklıyordur. Ama Merkez Bankası Halkın Bankası. Merkez Bankası iki tane kapalı toplantı yaptı. Birincisi hemen yayıldı zaten. Neydi bunlardan birincisi? Yerlilerle yapılan, yerli yatırımcılarla yapılan toplantı. İşte orada hiçbir değişim emaresi vermedi. Biz faizleri daha düşüreceğiz dendi. Aralık için sınırlı yerimiz kaldı dendi. Şimdi Merkez Bankası şey dedi, yerlilere hiçbir şey dememiş. Çünkü giren çıkan arkadaşlarımız var. İşte bize bir şey demedi diyenler var. Düşürme için sınırlı. Şimdi ben Merkez Bankası'na bir kere güvenmiyorum. Niye? Daha önce enflasyondan fazla faiz vereceğiz dedi mi? Dedi. Verdi mi? Vermedi. Sonra biz artık çekirdek enflasyonu, hatta bunlardan C bendini dikkate alıyoruz dedi. Dedi mi? Dedi. Şu anda on yedi buçukta. Onun da sözünü tutmadı. E bundan sonra ne biz cari açığa bakıyoruz dedi. Cari açık senin kullanabileceğin bir aparat değil. Haliyle Merkez Bankası benim için sıfır değerinde bilgisiz insanlar tarafından yönetilen üçüncü sınıf bir kurumdur. Bu arkadaşlar yerli yatırımcılar yap. Yabancı yatırımcılarla tekrar kapalı toplantı yaptılar. Niye? Çünkü Türkiye'de yabancı yatırımcı yok. Sonra toplantı yaptıktan sonra ne oldu? Türkiye'nin swap'ı, yabancılarla yaptığı swap'ı daha da azaldı. iki buçuk milyar dolar daha düştü. Çünkü o kadar güvensiz, o kadar cahilce, o kadar bilmeden konuşuyoruz ki hangi dilde anlattığı da ayrı hikaye. Sonra onlardan Credit Suisse diye bir banka dedi ki, Merkez Bankası Başkanı dedi, bize dedi önümüzdeki ay faizlere dokunmayacağını söyledi dedi. Hadi buradan buyurun. Bir, bu suçtur.
Kapalı toplantıda bir yatırımcıya Merkez Bankası'nın ne yapacağını söyleyemez. Diyordur. Sen bunu yaparsan, tamam söylersen senin S P K'n, Sermaye Piyasası Düzenleme Kurumu senin hakkında dava açmalı. Amerika'da olsa en az on iki yılla yargılanmalısın. Çünkü bu suç. Sen yerlilere söylemediğin şeyi gidip yabancılara söylüyorsan bu suçtur. Merkez Bankası hayatta piyasayla alakası mevduat bağlamaktan fazla değildir. Bunun suç olmadığını yani bilmeyebilir. Çünkü piyasalarla hiçbir alakası yok. Hayatında borsada bir lot alıp satmış mı? Herhangi bir euro bondu almış mı? Ya da bir tahvil bonoyu trade etmiş mi? Almış mı? Satmış mı? Merkez Bankası Başkanı bunu söyleyemez. Bunu söylemesi dünyanın bütün gelişmiş ekonominin suçtur. Şimdi bunu dedikten sonra hadi yanlış anlamıştır. Merkez Bankası yetkilileri çıkar. Biz böyle bir şey demedik. Yanlış anlaşılmışlar. Böyle bir hikayemiz yoktur demesi. İtiraz et. Demek ki suçu kabul et. Çünkü böyle bir şey dediyse sonra arkasından bir iki yatırımcı daha evet buna benzer şeyler söyledi biz de duyduk dedi. Ya demek ki suç işte arkadaş. Yani ben buradan S P K'ya suç duyurusunda bulunuyorum. Araştır bakalım demiş mi dememiş mi? Demişse tüyo vermiş. Çünkü eğer faize dokunmazsa algı olarak ilk başta on dörtten hani şimdi üç tane müdahale yaptı. İlki bir milyar dolar, sonra yaklaşık iki tane de beş yüz milyar. Biri üç yüz elli üç yüz elli milyar dolar. Yani on beş gün sonra belli olacak. Yakında belli olur. Bir de üç yüz milyar dolar. Bu müdahalelerin hepsi on dördü seviyeye geçirmemek için. Dedi ki sağlıksız fiyat hareketleri kaç? on üç doksan sağlıksız. Sağlıklı fiyat hareketi kaç? on üç seksen beş. Çünkü düşüyor. Şimdi bak ilk müdahalede ciddi ciddi bir buçuk lira falan düştü. Yani on iki ellilere kadar geldi on dört sınırında. İkinci müdahalede altmış kuruş falan düştü. Üçüncü müdahalede yaklaşık dört dakika boyunca otuz kuruş geldi. Dördüncü müdahalede hiçbir şey düşmeyecek demek. Çünkü eğer senin müdahalen başarısız olursa ve bu başarısızlığın piyasa tarafından tescillenirse sen kendi kredibilitene zarar. Bundan sonra düş, aa Merkez Bankası nasıl düşürdü? Hadi alış yapalım, alış fırsatı yaratıyoruz. Şimdi şöyle bir hikaye var. Banka mevduatlarına bakıyorsun. Döviz oranında artış olmasına karşın döviz miktarında düşüş var. Döviz oranında niye artış var? E şimdi yedi lira dolar on dört liraya çıkınca e bankada Türk lirası karşı iki katına çıkıyor. Yani oldu, artıyor. Ve senin işte yüzde kırk altı, yüzde elli yarı yarıyayken bir anda o yüzde yetmiş beşlere falan çıkacak. Bak bunun benzerini yaşayan bir ülke Arjantin. Eğer Arjantin'de döviz mevduatları yüzde beş daha artarsa veya yastık altından çekilirse, bankadan çekip yastık altından konursa ki Arjantin yıllardır yaptı bu. Bankalara güvenmiyorlar. Parayı ya yurt dışına ki onların etrafında e, adalar var oraya yolluyorlar ya da diğer Güney Amerika ülkelerine ya da çekip kendileri saklıyorlar. Ve Arjantin bu yüzden I M F elli beş milyar dolar ilk etapta yardım verdi. Para su gibi eridi. Ya bak mesela Katar'da olan paraların ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O vergi cennetlerinde bilmiyoruz. İngiltere, İsviçre'deki hesapları bilmiyoruz. Yani bunların değişimi vardı. Aslında öğrenebilirler ama öğrenirlerse kendi hesapları çıkacağı için. Yani sorun orada. Şimdi e, Merkez Bankası bu saatten sonra istediği kararı alsın.
Alacağı şu anda yüzde altmış beş ise sadece yüzde otuz beş için karar alacak. yüzde otuz beş Türk lirasında. E sen böyle yaptıkça işte ondan sonra Numan Kurtulmuş gibi, yani benim için klasmanda olmayan insanların açıklamaları bankadan para çekip döviz alan haindir.
Evet.
Sen kimsin? Belki benim döviz borcum var. Sen gidip de yap işlet devletlere dövizle anlaşma yaparken onları Türk lirasına çevirsene. Ben de şunu söylüyorum. Türkiye içinde, Türkiye dahilinde, Türkiye sınırları içinde ya dövizle ihale verenler haindir. En güzeli bu. Sen Türkiye'de kurulmuş, Türkiye'de Türk lirasıyla vergi ödeyen şirkete gidip de dövizle anlaşma yapıyorsan sen hainsin arkadaşım. Bence benim gözümde. Kanunlar gözünde olmayabilir. Abi şey de öyle yani bir de şimdi bir ülkede en ucuza borçlanabilen ülkenin kendisidir, ülke hazinesidir. Niye? Çünkü zaten en üstte, besin zincirinin en üstünde ülke hazinesi, sonra bankalar, şirketler iner. Şimdi şirketler daha fazla borçlanır. Gidip de şirket bunu yurt dışından borç alıp, sen kendi kaynağıyla falan yap. Ziraat Bankası kaynak veriyor. Bak Ziraat Bankası müdürünün bir açıklaması var. Açın okuyun. Dedik, diyor ki biz elimizdeki mevduatların yüzde yüzünü kredi vermiş durumdayız. Şimdi yüzde yüzünü. Yani sen Ziraat Bankası'na yatır, yani artık daha fazla kredi veremez normal şartlarda. Ne yapması lazım? Yurt dışından borç alması lazım. Sendikasyon kredisi alması lazım. Şimdi yurt dışından Ziraat Bankası'nın borç alması demek yüzde yedi buçuk, yüzde sekiz de dolar bazında. E Amerika'da şimdi faizler artıyor. Önümüzdeki yıl artacak. Demek ki bu topa çok girmek istemiyorlar.
Evet.
Çünkü çok büyük zarar yazarlar ki zarar. O zaman kredi vermek için ne yapılacak? Bak şimdi en tehlikeli hikayeyi söylüyorum. Para basıyorlar. Bunu nereden anlıyoruz? M bir, M iki, M üç para arzı. Bunlardan M bir en basit olandır. Piyasada dolaşan bankalardaki vadesiz mevduatlar, metal paralar. Bu arz inanılmaz hızlı artıyor. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı para basıyorlar. Dolaşıma para sokuyorlar. Doğru. Çünkü kamu bankalarının artık yüzde on beşte kredi verecek parası falan kalmadı. Zaten gören koşup aldı. O zaman ne yapacaklar? Gidip hazineden kamu bankalarına para geçecekler ki hani kredi verelim, bu sayede yatırım yapsınlar, faizler düşük ya. yüzde on beşte şu anda kredi versen şu anda piyasada iki ve on yıllık faizlerin ortalaması yüzde yirmi ikide. Yani gidip yüzde on beşten kredi alıp devlete, devletten borç alıp devlete tekrar borç versen sen para kazanıyorsun. Yani Numan Kurtulmuş bunu ayık kafayla destekliyor. Ama senin ayık kafan bile kapasitesi bu anca buradaysa senin ne yapayım arkaya, bir de senin bu ülkenin yönetim tarafı. Sen parti kurmuş adamsın ve sana inanan adamlar var. Ya bakın bu ülkenin gençleri, size söylüyorum. Asla umudunuzu kesmeyin. Bakın kimler nerelerde oturuyor.
Siz bunlardan daha iyisiniz. Yani o adam orada oturabiliyorsa emin olun siz bu ülkenin en üstüne kadar çıkabilirsiniz. Kimler nerede oturuyor ya? Bundan bir buçuk ay önce açıkladılar. Orta vadeli program diye. Hükümetin resmi programı bu. Yayınladılar. Döviz kurunu ortalama bu yıl için sekiz otuz olarak addediyorlar. sekiz yirmi yedi olarak addediyorlar hatta. Demek ki bunun bilinçli bir hamle olduğunu anlıyoruz. Peki bu bilinçli hamlenin nedeni ne olabilir diye düşündüğümde benim aklıma tek sonuç gelebiliyor. Bu tek sonuçta biz hepimiz Türk halkının kısa vadeli hafızası. Şöyle ki siz doları yükseltirsiniz. Kaç yaparsınız? on iki. Güzel. Belirli bir süre sonra e, şu anda mesela erken seçim, devamlı seçim diyorlar ya, bu ekonomiyle kimse seçim kararı falan alamaz. Alamayız. Yani en az bir yıl sonra seçim kararı almak zorunda ya da bir buçuk yıl sonra. Siz doları belirli bir sürede yükseltirseniz ve e, faizleri de indirdiğiniz halde ister istemez e, çok yükselen dolar belirli bir süre sonra kar realizasyonu için ufak da olsa satış görmeye başlar. Planlarına göre, ben şu anda reel yapmıyorum. yüzde on iki, yani atıyorum doları on ikiye yükselttiğinizde seçimlere bir yıl kala bunu açıklarsanız bir yıl boyunca Merkez Bankası ve kamu bankalarının elindeki rezervle siz bunu on ikide tutabilirsiniz. Hatta son günlerde biraz Merkez Bankası'ndan rezervlerden, şu anda rezervler eksi otuz beş milyar dolar, brüt rezervlerden para satıp on iki, on ikiden on bir buçuğa on bire indirebilirsiniz. Ve son sekiz ay bunu yaparsanız Türk halkı der ki ya baksana dolar hiç artmıyor. Ya baksana ekonomi iyileşti galiba. E dolar da düşmeye başladı. Ya bu adamlar yapıyor en azından. Bak karar aldılar zamanında, risk aldılar ama şimdi dolar düşüyor. Arkadaşım dolar yedi liradan on iki liraya çıkmış. Aslında paramparçasın. Ama kısa vadeli hafıza, mesela biz burada üç gün önceye kadar hepimiz Sedat Peker'in ifşalarını konuşuyorduk. Yani uyuşturucu kaçakçısından tut, mesela Sezgin Baran Korkmaz'ı kim ifşa etti? Sedat Peker ifşa etti. Videoları, video çekmeyi bir yolla engellettiler. Haliyle konuşmayı engellettiler ve iddialar unutulmuş durumda. Ya sen gerçekten gitmişsin Venezuela'da uyuşturucu kaçakçılığı için yer tutmuşsun. Bunu kimse reddetmedi. Ama ve araştırmadı da bir tane savcı Sedat Peker'in iddialarını araştırdı mı? Araştırmadı. Ya size şöyle anlatayım. Mercedes, dünya ünlüsü Mercedes. Dedi ki biz Türkiye otobüs satmak için kamuya rüşvet verdik dedi. Almanya'da bu yüzden ceza yedi. Bir tek Türk şeyi savcısı çıkıp ya arkadaş siz kime rüşvet verdiniz diye Mercedes'e sormadı. Üç M, biz Türkiye'de rüşvet verdik diye kendi itiraf etti, kabul etti. Yazılı var, Amerika'da ceza yedi rüşvet vermekten. Türkiye'de Türkiye'de rüşvet verdiği için ceza yemediği gibi rüşvet alanlar bile açıklamadı. Böyle o kadar çok marka var ki yani Türk halkı etiktir, ahlaklıdır. İyi de Amerika kendi rüşvet verdiği için ceza kesiyor. Biz ne yapıyoruz? Yani bir kişi araştırıyor mu? Ya Reza Zarrab'ınkileri Pas geçiyorum yani, adam ben rüşvet verdim deyip araştırılmayan adam var. Hesap hareketlerine bakın ya. Adama elli milyon dolar girmiş mi girmiş. Bu adam nakit almadı ki parayı. yedi milyon euro girmiş mi girmiş. E adamda elli yedi milyon euro var. Sonra ne yapmış? Muş'ta cami yaptırmış. Allah'a yakın olmak için. O parayı rüşvet parasıyla. Ve bu adamı alkışlıyorlar. Açılışa falan gidiyorlar Muş'ta cami yaptırdığı için ya. Yani Türkiye'nin artık ahlakı, siyasi ahlakı, adaleti bu durumdayken kimse Türkiye'ye gelip yatırım yapmaz.